Akıllı arabalar. Bu Mimi'nin evi. Aa, Mimi uyuyor. Uyanma vakti. <laughs> Mimi çalar saatin alarmını kapattı. Günaydın. Dolapta ne var? Deniz yıldızı. Suda oynamak için bir plastik oyuncak. Gidip havuz bulalım. Burada havuz var. Max, havuza su doldur. Max sulama kabındaki suyu havuza döküyor. Mimi, deniz yıldızını suya koy. Aynı olan oyuncakları bulalım. Yengeçler, balıklar, yunus balıkları, çekiç balıkları, vatozlar, balinalar. Bu evde kimin yaşadığını biliyor musun? Pick up bu. Merhaba bu. Bu top havuzunda oyuncak arayacak. Balina.
Vatoz, çekiç balığı, yunus balığı, balon balığı, yengeç, balık. Bu oyuncakları suya koy. Balık, yengeç, vatoz, çekiç balığı, balon balığı, balina, yunus balığı. Peki bu ne? Plastik ördek. Üç tane plastik ördek. Arabalar, bu sesler nereden geliyor? <laughs> Max ördekleri havuza götürecek. Hadi gidelim. Harika. Artık suda oynayabileceğimiz bir sürü oyuncağımız var.
Akıllı arabalar.